Ceplik nokta com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere Vestel Venus V üç akıllı telefonunuzda ekran görüntüsünü nasıl alabileceğinizi anlatacağız. Bizim elli kırk modeli üzerinden anlatacağımız yöntem Vestel Venus V üç serisinin diğer akıllı telefonları için de geçerlidir. Vestel Venus V üçte ekran görüntüsü alabilmek için basit bir tuş kombinasyonu yapmalısınız. Yapmanız gereken Samsung hariç diğer Android telefonlardaki ve Vestel Venus serisinin diğer üyelerinde olduğu gibi basit bir tuş kombinasyonu. Bu tuş kombinasyonu şu şekilde: ilgili ekrandayken telefonun güç tuşuna ve ses kısma tuşuna birlikte basıp kısa bir süre beklemelisiniz. Bu iki tuşa birlikte basıp kısa bir süre beklediğinizde ekranda fotoğraf çekimine benzer bir hareketlenme görürsünüz ve bir bildirim sesi duyarsınız. Ayrıca yukarıdaki bildirim çubuğundan da ekran görüntüsü alındı şeklinde bir bildirim alırsınız. Yakaladığınız görüntüyü ister bu bildirime dokunarak, isterseniz de telefonunuzun galerisindeki ekran görüntüsü albümüne ulaşarak bulabilir. Düzenleme, paylaşım gibi amaçlarla kullanabilirsiniz. Vestel Venus serisi akıllı telefonlarda ekran görüntüsü alma özelliği dahili olarak son kullanıcıya, tüketiciye sunulmuştur. Ancak ekran videosu kaydı özelliği dahili olarak sunulmamıştır. Venus V üç serisinde de durum değişmiyor. Eğer ekran videosu kaydı yapmak isterseniz Play Store üzerinden Screen Recorder şeklinde aratma yapmalı ve karşınıza çıkan Mobizen tarzı uygulamaları denemelisiniz. Ekran videosu kaydını da ancak bu şekilde sağlayabilirsiniz. İşlemin detayları bu şekildeydi. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ayrıca mobil teknoloji ile ilgili daha fazla püf nokta ve pratik bilgi için de kanalımıza abone olup kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.